Merhaba arkadaşlar, yukarıdaki verilere göre x uzunluğu kaçtır diye sormuş. Şimdi soruya baktığımız zaman ilk göze çarpan kısım A D ve D C uzunluklarının birbirine eşit oluyor olmasıdır. Yani ikizkenar üçgen söz konusu. Dolayısıyla A ve C noktalarını birleştirdiğimizde tepe açısı yüz kırk derece olan bir ikizkenarın tabanları yirmişer derece olur. Ve toplam elli olduğu için şurası otuz derece kaldı. Ve daha sonra A noktasından bir dikme indirdiğimizde ise doksan, otuz, altmış üçgen oluşur. doksan, otuz, altmış üçgen özelliği otuzun gördüğü kenar K birim ise doksan derecenin gördüğü kenar iki K olur. Ve D noktasından dikme indirdiğimizde diklik tabanı iki eşit parça ayırır. Dolayısıyla şurası K birim ve şurası da K birim oldu. Ve doksan, yetmiş, yirmi üçgen oluştu. Şimdi ise şuradaki üçgen ve şuradaki üçgene baktığımız zaman ikisinde de doksan, yetmiş ve yirmi açıları var. Dolayısıyla bunlar benzer üçgenlerdir. Eş üçgen olabilmesi için ise ortak kenarın olması gerekiyor. Ve ortak kenarda şöyle tespit edebiliriz. K kenarını gören açı yetmiş derece. K kenarını gören açı yetmiş derece. Dolayısıyla bunlar eş üçgenlerdir. Ve doksan derecenin gördüğü kenar uzunlukları da birbirine eşit olması gerekir. Yani x'in değeri buradan dört birim olarak çıkar.